Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz karbon koşu ayakkabıları. Karbon koşu ayakkabıları özellikle firmalar arasında son yıllarda bir savaş haline geldi. Bugün günümüzde neredeyse bütün markaların karbon koşu ayakkabıları mevcut. Bu ayakkabılar yarış ayakkabısı olarak biliniyor. Çünkü yarışlarda bize, koşuculara ciddi bir avantaj sağlıyor. Karbon koşu ayakkabısı uzun yıllar aslında denenen ancak piyasaya sürülmeyen bir teknolojiydi. İlk olarak karşımıza 2017 yılında çıktı arkadaşlar. Nike'ın üretmiş olduğu Vaporfly 4% serisi piyasaya sürülen ilk karbon koşu ayakkabısıydı. Ben onu kullanmadım ancak Flyknit serisini kullandım. 2018 yılında, 2018 veya 2019 yılında aldığım bir ayakkabıydı. Uzun yıllar kullandım. Hatta ilk maratonumu da bunlarla koştum. Gördüğünüz gibi bu da hala daha bu sert yapısını, karbon fiberin sert yapısını koruyor. Bu Flyknit serileriydi. Dediğim gibi bu ayakkabının yeri bende ayrı. O yüzden atmadım. Herhalde daha atmayacağım. Flyknit serileri bir sonraki seriydi. Hemen 4%'ten sonra 4% Flyknit şeklinde çıkan bir seriydi. Daha sonra da zaten firmalar birbiriyle savaş haline girdi. Bugün bırakın Avrupa'yı, Amerika'yı, Çin de artık bu piyasaya dahil oldu. 361 örneğin, 361'in üretmiş olduğu Flame serileri, Decathlon'un üretmiş olduğu Kiprun'lar, Li-Ning'i görüyoruz. Bekele Li-Ning sporcusu oldu. Maratonları Li-Ning ile koşuyor. Birçok marka artık karşımıza karbon fiber plaka teknolojisiyle çıkıyor arkadaşlar. Bu videoyu çekmemin esas amacı koşuya yeni başlayan arkadaşların bu karbon koşu ayakkabılarını sürekli olarak kullanması. Karbon plaka ayakkabılar sürekli olarak kullanılmamalıdır arkadaşlar. Bunlara birazdan değineceğim. Şimdi karbon plaka koşu ayakkabısı nedir? Bu ayakkabılar yarış ayakkabısı olarak biliniyor. Markaların yarış ayakkabısı olarak piyasaya sürmüş olduğu ayakkabılardır. Ayakkabının iç tabanında, orta kısmında sert ve elastik bir malzeme vardır arkadaşlar. Bu aslında bir susta görevi görür. Bugün günümüzde birçok ayakkabının, birçok yarış ayakkabısının altında görebileceğiniz böyle bir karbon plaka var. Bu sert bir plakadır. 361'in ayakkabısıdır bu. 361'in Flame modeli yarış ayakkabısıdır. Bu şekilde baktığınızda oldukça sert bir şekilde ayakkabının katlanmamasını sağlıyor. Susta görevi görür. Siz adımınızı her yere attığınızda bu sizi biraz daha ileriye atıyor. Adımlamanızı daha az enerji harcayarak daha hızlı koşmanızı sağlıyor.
Görmüş olduğunuz gibi Nike'ın da, Adidas'ın da, Asics'in de bir sürü markanın artık karbon plaka koşu ayakkabıları var. Karbon teknoloji son yılların çılgın teknolojisi haline gelmiş durumda. Dediğim gibi karbon plaka koşu ayakkabıları yarış ayakkabısı olarak bilinir. Ayakkabının iç tabanında sert ve elastik bir malzeme olarak karşımıza çıkıyor. Taban ve kullanılan teknolojiler ayakkabıların özellikle uzun mesafe koşularda ciddi bir avantaj haline geliyor. Tabii ki bu ayakkabıları ne sıklıkla kullanmamız gerektiğini birazdan açıklayacağım ama önce bir avantajlarına bakalım. Birinci avantajı performans artışı ve hızlı olmamızı sağlıyor. Karbon fiber plakalar ayakkabıların geri itme kabiliyetini geliştiriyor arkadaşlar. Böylelikle biz her adımımızda daha fazla ileriye giderek daha hızlı bir şekilde koşabiliyoruz. Enerjimizi saklayabiliyoruz. Kısacası en büyük avantajı daha az enerji harcayarak daha hızlı koşmak diyebiliriz. İkinci avantajı konfor sağlıyor arkadaşlar. Bu karbon plaka ayakkabılar, daha doğrusu karbon fiber plaka darbeyi emme işlevi görüyor. Bu da kasların ve eklemlerin üzerindeki baskıyı azaltarak daha uzun sürelerde daha konforlu koşmamızı sağlar. Ve tüm bunları topladığımız zaman da karbon plakaların esnek yapısı her adımda daha az yorulmamızı sağlar. Bu da uzun mesafeli koşularımızda performansımızı sürdürülebilir kılar. Ve her şeyin olduğu gibi maalesef bu teknolojinin de bazı dezavantajları vardır. Bunlardan en önemlisi sakatlık riski oluşturabilir arkadaşlar. Videonun en başında söylediğim gibi sık kullanıldığı zaman sakatlığa yol açabilir. İnsanların yere uygulamış olduğu doğal bir adımlama vardır. Bu karbon plakanın sağlamış olduğu çok fazla geri tepme özelliğiyle bu doğal adımlamamızı zaman içerisinde kaybedebilir ve bu durum kaslarda ve eklemlerde alışılmadık bir baskıya yol açabilir. Aşırı yüklenmeler durumunda diz sakatlıkları, bilek burkulmaları gibi sakatlıklara yol açabilir. İşte bu yüzden sürekli olarak karbon plaka koşu ayakkabılarını kullanmamamız gerekir. Bu karbon koşu ayakkabılarını antrenmanlarda kullanacaksanız tempo, interval gibi antrenmanlarda veya yarışlarda kullanabilirsiniz. Unutmayın, karbon koşu ayakkabıları yüksek performans gerektirdiği zaman en rahat şekilde olur. Siz bunu eğer çıkıp bir easy koşuda koşarsanız, sürekli olarak kullanırsanız bu size zaman içerisinde bir sakatlık yaratabilir.
O yüzden dediğim gibi çok fazla, çok sık bir şekilde kullanmamalısınız. İkinci dezavantajı fiyat olarak oldukça yüksektir arkadaşlar. Normal daily trainer'lara, günlük kullanmış olduğumuz ayakkabılara baktığımız zaman fiyat olarak daha yukarıdadırlar. Yaklaşık olarak 200-220 dolarlarda, hatta son artık yavaş yavaş fiyatların yükselmesinden sonra 300 dolarlara kadar ayakkabılar görüyoruz. Günlük koşularımızda kullanmış olduğumuz ayakkabıları 100-120 dolarlara bulurken bunları 200 doların üzerinde alabilirsiniz. Karbon plaka hafif ve sağlam bir malzemedir ve bu da maliyeti doğal olarak artırıyor. İşte bu yüzden de ayakkabıların fiyatı normal diğer ayakkabılarımıza göre daha yukarıda olabilir. Eğer ileri seviye koşucuysanız haliyle birden fazla karbon koşu ayakkabınız olacaktır. Bazılarını yarışlarda, bazılarını antrenmanlarda kullanacağınız için bu da koşu bütçenizi birazcık şişirebilir. Fiyat olarak dediğim gibi diğer koşu ayakkabılarına göre daha yukarıdadır. Ve son olarak da üçüncü dezavantajı kullanım ömrü. Bu karbon fiber plakanın da bir ömrü vardır arkadaşlar. Zaman içerisinde bu susta dediğimiz yay etkisi esnekliğini kaybeder ve bir süre sonra karbon plakanın ömrü tamamen tükenmiş olur. Yaklaşık olarak 500-600 kilometreden sonra ayakkabıyı ilk kullandığınız şekilde hissedemezsiniz. Bu yüzden de diğer ayakkabılara göre kullanım ömrü birazcık daha azdır. Eğer yüksek mesafeler kesiyorsanız ayakkabıyı sık değiştirmeniz gerekecektir. Gelelim en önemli soruya. Ne sıklıkla kullanılmalıdır? Karbon koşu ayakkabıları hız odaklı ayakkabılardır arkadaşlar. Bu ayakkabıları hız antrenmanlarınızda veya yüksek performans göstereceğiniz yarışlarda kullanmalısınız. Bu tür ayakkabıları eğer her koşuda giyerseniz vücudunuzda zaman içerisinde yorgunluk dahi hissetmeye başlayacaksınız. O yüzden çok sık değil, sadece hız gerektiren antrenmanlarda veya performans göstereceğiniz yarışlarda kullanmalısınız. 5 kilometreden maratona kadar uzun mesafe olarak sayılan yarışlarda kullanabilirsiniz. Ayakkabıların sağladığı hız ve performans ciddi şekilde size fayda sağlayacaktır. O yüzden karbon koşu ayakkabıları yarışlar için mükemmel bir seçimdir. Veya interval ve tempo antrenmanlarında kullanabilirsiniz. Günlük antrenmanlarda daha fazla yastıklama sunan ve ayağa daha konforlu gelen ayakkabıları tercih edin. Tempo ve interval antrenmanlarında ise karbon koşu ayakkabılarını kullanabilirsiniz. Böylelikle siz de ayakkabı rotasyonunuzu zaten oluşturmuş olacaksınız. Yarış ve hız odaklı antrenmanların dışında karbon koşu ayakkabılarının kullanımı kesinlikle sınırlı olmalıdır. Ve sonuca gelecek olursak karbon koşu ayakkabıları Ciddi avantajları var ancak dezavantajlarını da göz ardı etmemek gerekir. Evet, geri tepme etkisinden dolayı, enerji verimliliğinden dolayı bize güzel bir hız sağlıyor. Ancak sık kullanıldığı zaman da sakatlık riskini maalesef artırıyor. Doğru kullanıldığı zaman gerçekten büyük bir avantaj sağlar. Ancak her koşucunun kendi ihtiyacına göre bu ayakkabıları alması gerektiğini düşünüyorum. Eğer koşuya yeni başlamışsanız doğal olarak daha yavaş koşuyorsunuzdur. Yastıklaması daha fazla olan ve daha konforlu ayakkabılar sizin için çok daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Gidip de 200-250 dolar, 300 dolar harcamayın karbon koşu ayakkabılarına. Çünkü gerçekten ihtiyacınız olan bu değil. Daha konforlu, daha rahat kullanabileceğiniz ayakkabılar almak hem bütçenizi zorlamayacak hem de sakatlık riskini geciktirecek. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Sağlıklı koşular.